Bu iş görür.
Abla. Ah ablam ya. Abla nereye gidiyorsun? Abla.
Hani evlilik hayaldi Seyhan, ha? Bu zamanda kimse mutluluğu bulamıyordu.
Ablam ne oldu?
Sevin evleniyor.
Ablam evlensin.
O Muazzez cadısı olmasa şimdiye ben de evleniyordum. Kuyumu kazdı ve tek bir kelime edemedim Seyhan.
Ablam hadi gel dönelim. Bırak. Abla bak rezalet çıkacak.
Ya bırak.
Abla.
O nankör de bana hava atıyor. Nankör. Ben Halim'le konuşmasam biraz zor evlenirdi.
Kim?
Sevin.
Sevin Halim'le mi evleniyor?
Abla.
Ablam, ablam yapma. Dönelim hadi.
Ya karışma bana.
Yapma bak tatsızlık çıkacak.
Ya Muazzez cadısı tatsızlık çıkarırken iyiydi ama.
Ya ablam saatin kaç oldu ama?
Ya dön sen Seyhan.
Ya nasıl döneyim abla?
Seyhan karışma diyorum.
Ya ablam ne olursun gel dönelim.
Ya Seyhan lütfen karışma diyorum.
Ya ben.
Ya Seyhan.
Ablam gecenin bu saatinde Allah aşkına.
Ya Ya tamam kısa bir işim var, halledip geleceğim işte, karışma.
Ya ben seni böyle nasıl bırakıp gideceğim Allah aşkına ya saçmalama.
Ya Seyhan ya saçmalama ya.
Seyhan ne yapıyorsunuz?
Abla gözünü seveyim ne olur dönelim hadi.
Ya Feride nereye?
Muazzez teyzeme. Ya yarın gidersin.
Ya bırak kızım Allah aşkına ya. Elmamı soyuyor, armudumu soyuyor. Ne hali varsa görsün ya.
Tamam bırakacağım, küçük bir işim var, halledip geleceğim, karışmayın.
Abla terliği ne yapacağım?
Ya bırakır mısın Seyhan?
Abla ne olursun yalvarırım bak.
Feride!
Halim yardım et.
Yardım ediyorum da sen de tut şu kolumdan. Ya Seyhan deli kuvveti geldi buna.
Bırak diyorum sana ya. Ya Seyhan sakın vallahi çığlık çığlığa bağırırım sakın.
Abla yalvarırım.
Allah! Dur kız Feride yapma.
Abla.
Feride? Bu ne?
Ha, karışma tamam.
Bıçak. Kız sen kendi başını belaya mı sokacaksın?
Halim.
Bin arabaya! Sen topla şunları. Bin senin kalbini kırarım Feride. Bin arabaya dedim bin. Hadi sen. Elimi de kopardı be.
Daha iyi misin şimdi? İyiyim. Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa ben buradayım, tamam?
Tamam canım.
Ablam benim. Oh. Oh ablam. Hadi iyi geceler.
Sana da.
Nasıl, iyi mi?
İyi iyi, sakinleşti biraz.
Çok şükür, çok şükür. Böyle çantanın içinde ekmek bıçağını görünce
Ya bu aralar aklı pek yerinde değil.
olmaz tabii. Ayrılık kolay olmuyor. Neyse geç oldu, bana müsaade.
Tamam. Sağ ol Halim. Vallahi sen olmasan ben tek başıma ablamı zapt edemezdim.
Ne demek ya?
Bu arada tebrik ederim.
Niye?
Evleniyormuşsun.
Kısmet. Seyhan, bir şeye ihtiyacınız olursa,
Sağ ol Halim.
her ne olursa olsun.
Tamam.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.